E sen kimsin? Ne yapıyorsun burada?
Ben Olga, yeni hizmetçi.
Peki seni kim işe aldı?
Derya Hanım beni işe aldı. Bugün ilk deneme günü.
Derya Hanım. Bu hanım ne diyor?
Metin Develioğlu'yla anlaştık.
Elinden geleni ardına koyma.
İşin ciddiyetinin farkında değil misin?
Ne duruyorsun? Hadi.
Babanı kurtaracağım oğlum. Babam bu eşikten aklanmış olarak içeri girene kadar bırakmayacağım ben bu işin peşini.
Şimdi nasıl giderim Cihan Develioğlu'nun karısıyla buluşmaya?
Herkesin nefesi tutulmuş. Her an her saniye bir yaşamla ölüm arasında. Cezaevinin sessizliği, Cihan'ın hücresinde yankılanan tek bir fısıltıyla bozuluyor. Cihan parmakları titreyerek kalemi tutuyor. Kendimi nasıl savunabilirim? Diye fısıldıyor. Her kelime duvarlar arasında kayboluyor. Onu buraya getiren sadece adaletsizlik değil. İnsanın sessizliği, jürilerin yalanları, sahte ifadeler, rüşvetle alınan deliller, hepsi Cihan'ı parça parça yok etmişti. Artık o, gerçeğin altında ezilen bir ruh. Akıl sağlığı kırılmanın eşiğinde. Öfkesini kontrol edemediği an, yeni gelen mahkumu yere sermiş bir canı daha almıştı. Artık cezaevi için sadece tehlikeli bir mahkumdu. Dışarıda ise Metin, Cihan'ın yokluğunu fırsata çevirmişti. Dosyaları imzalıyor, gücün tadını çıkarıyor ve alaycı bir şekilde Sıla'yı çağırıyor. Ya benim dediklerimi yaparsın ya da Cihan bir daha gökyüzünü göremez diyor. Sıla gözyaşlarını tutamıyor. İçindeki pişmanlık ihaneti biliyor. Ama o an Sıla'nın içinde bir plan doğuyor. Cihan'ı kurtaracak ama önce Metin'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak ve işte o an Engin eski avukat Cihan'ın hücresine sessizce giriyor. Aralarındaki sessizlik yılların yükü gibi. Sana yapılanları telafi edeceğim, diyor kararlı bir şekilde. Cihan başını kaldırmadan soruyor. Gerçekten mi? Engin dosyayı uzatıyor. İçinde Metin'in imzası olan belgeler, sahte beyanlar ve umut. Belki de artık yalnız değilim diye fısıldıyor Cihan. Dışarıda Metin'in gösterişli hayatı devam ediyor. İçeride ise Cihan'ın umudu ve Sıla'nın gizli anlaşmaları. Herkesin maskesi düşmeye hazır. İşte bu seni bitirecek diyor Sinem fısıldayarak. Ve Sıla imzayı atıyor. Ama bu sadece bir tuzak değil, Metin'in sonunu getirecek bir hamle ve o an savcılığa başvuru, delillerin yeniden incelenmesi. Cihan derin bir nefes alıyor. Sonunda diye fısıldıyor hafif gülümseyerek ama dışarıda Metin karanlık bir hesap peşinde. Seni dışarı çıkarmayacağım. Çünkü sen özgür olursan ben biterim diyor Metin. Cihan'ın kalbine bir hançer gibi saplanıyor bu söz. Ama o dimdik duruyor. Bir gün senin içinde adalet gelecek Metin diye haykırıyor dışarıda hançer. Kızgın, öfkeli ama kararlı. Şirketin kapısını çarpıyor, Metin'in odasına giriyor. Bu şirketi neden mahvediyorsun Metin? Diye bağırıyor öfkeli ve titreyen sesiyle. Metin'in cevapları soğuk, alaycı. Ben ne istersem onu yaparım. Ama hançer geri adım atmıyor.
Öfke ve kararlılık birleşiyor. Onun gözlerinde artık sadece bir kadın değil, bir savaşçı var ve cezaevinde. Cihan saldırıdan sonra yeni hücre arkadaşıyla karşılaşıyor. Sessiz, dikkatli ve tehlikeli. Neden hiç uyumuyorsun? Diye soruyor Cihan şüpheyle. Çünkü duvarların da kulağı var kardeşim diyor hücre arkadaşı gülümseyerek. O an Cihan ürperti duyuyor. Ama korku değil. Şimdi öfke ve strateji var. Hançer ikinci mektubu elinde sıkıyor. Tehditler, geçmişin acıları ama artık korku yok. Öfke ve adalet arzusu onu harekete geçiriyor. Artık kimse bizi susturamayacak diyor fısıltıyla. Sabaha kadar belgeleri inceliyor. Cihan ve Hançer ayrı yerlerde ama aynı hedefe adım adım ilerliyor. Gerçekler açığa çıktığında Metin'in maskesi düşecek. Şirketin oyunları, ailedeki ihanetler hepsi ortaya çıkacak ve işte o an Hançer mahkeme celbiyle adliye koridorlarında yürürken saçları rüzgarda savruluyor. Gözlerinde bir ışık yanıyor. Kararlılık ve öfke birleşiyor. Ne olursa olsun senin için savaşacağım diye fısıldıyor. Cihan'ın sesi uzaklardan yankılanıyor. Arkada Metin'in hapishanede yankılanan kahkahası, oyun yeni başlıyor. Herkes kendi karanlığıyla yüzleşiyor. Aşk, ihanet, güç ve intikam birbirine karışıyor. Ama son söz hala söylenmedi. Çünkü gelin artık hiçbir şey göründüğü gibi değil. Herkesin nefesi tutulmuş. Her an her saniye bir yaşamla ölüm arasında. Cezaevinin sessizliği, Cihan'ın hücresinde yankılanan tek bir fısıltıyla bozuluyor. Cihan parmakları titreyerek kalemi tutuyor. Kendimi nasıl savunabilirim? Diye fısıldıyor. Her kelime duvarlar arasında kayboluyor. Onu buraya getiren sadece adaletsizlik değil. İnsanın sessizliği, jürilerin yalanları, sahte ifadeler, rüşvetle alınan deliller, hepsi Cihan'ı parça parça yok etmişti. Artık o, gerçeğin altında ezilen bir ruh. Akıl sağlığı kırılmanın eşiğinde. Öfkesini kontrol edemediği an, yeni gelen mahkumu yere sermiş bir canı daha almıştı. Artık cezaevi için sadece tehlikeli bir mahkumdu. Dışarıda ise Metin, Cihan'ın yokluğunu fırsata çevirmişti. Dosyaları imzalıyor, gücün tadını çıkarıyor ve alaycı bir şekilde Sıla'yı çağırıyor. Ya benim dediklerimi yaparsın ya da Cihan bir daha gökyüzünü göremez diyor. Sıla gözyaşlarını tutamıyor. İçindeki pişmanlık ihaneti biliyor. Ama o an Sıla'nın içinde bir plan doğuyor. Cihan'ı kurtaracak ama önce Metin'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak ve işte o an Engin eski avukat Cihan'ın hücresine sessizce giriyor. Aralarındaki sessizlik yılların yükü gibi. Sana yapılanları telafi edeceğim, diyor kararlı bir şekilde. Cihan başını kaldırmadan soruyor. Gerçekten mi? Engin dosyayı uzatıyor. İçinde Metin'in imzası olan belgeler, sahte beyanlar ve umut. Belki de artık yalnız değilim diye fısıldıyor Cihan. Dışarıda Metin'in gösterişli hayatı devam ediyor.
İçeride ise Cihan'ın umudu ve Sıla'nın gizli anlaşmaları, herkesin maskesi düşmeye hazır. İşte bu seni bitirecek diyor Sinem fısıldayarak ve Sıla imzayı atıyor. Ama bu sadece bir tuzak değil, Metin'in sonunu getirecek bir hamle ve o an savcılığa başvuru, delillerin yeniden incelenmesi. Cihan derin bir nefes alıyor. Sonunda diye fısıldıyor hafif gülümseyerek ama dışarıda Metin karanlık bir hesap peşinde. Seni dışarı çıkarmayacağım. Çünkü sen özgür olursan ben biterim diyor Metin. Cihan'ın kalbine bir hançer gibi saplanıyor bu söz. Ama o dimdik duruyor. Bir gün senin içinde adalet gelecek Metin diye haykırıyor dışarıda Hançer. Kızgın, öfkeli ama kararlı. Şirketin kapısını çarpıyor, Metin'in odasına giriyor. Bu şirketi neden mahvediyorsun Metin? Diye bağırıyor öfkeli ve titreyen sesiyle. Metin'in cevapları soğuk, alaycı. Ben ne istersem onu yaparım ama Hançer geri adım atmıyor. Öfke ve kararlılık birleşiyor. Onun gözlerinde artık sadece bir kadın değil, bir savaşçı var ve cezaevinde. Cihan saldırıdan sonra yeni hücre arkadaşıyla karşılaşıyor. Sessiz, dikkatli ve tehlikeli. Neden hiç uyumuyorsun? Diye soruyor Cihan şüpheyle. Çünkü duvarların da kulağı var kardeşim diyor hücre arkadaşı gülümseyerek. O an Cihan ürperti duyuyor. Ama korku değil. Şimdi öfke ve strateji var. Hançer ikinci mektubu elinde sıkıyor. Tehditler, geçmişin acıları ama artık korku yok. Öfke ve adalet arzusu onu harekete geçiriyor. Artık kimse bizi susturamayacak diyor fısıltıyla. Sabaha kadar belgeleri inceliyor. Cihan ve Hançer ayrı yerlerde ama aynı hedefe adım adım ilerliyor. Gerçekler açığa çıktığında Metin'in maskesi düşecek. Şirketin oyunları, ailedeki ihanetler hepsi ortaya çıkacak ve işte o an Hançer mahkeme celbiyle adliye koridorlarında yürürken saçları rüzgarda savruluyor. Gözlerinde bir ışık yanıyor. Kararlılık ve öfke birleşiyor. Ne olursa olsun senin için savaşacağım diye fısıldıyor. Cihan'ın sesi uzaklardan yankılanıyor. Arkada Metin'in hapishanede yankılanan kahkahası, oyun yeni başlıyor. Herkes kendi karanlığıyla yüzleşiyor. Aşk, ihanet, güç ve intikam birbirine karışıyor. Ama son söz hala söylenmedi. Çünkü gelin artık hiçbir şey göründüğü gibi değil. Herkesin nefesi tutulmuş. Her an her saniye bir yaşamla ölüm arasında. Cezaevinin sessizliği, Cihan'ın hücresinde yankılanan tek bir fısıltıyla bozuluyor. Cihan parmakları titreyerek kalemi tutuyor. Kendimi nasıl savunabilirim? Diye fısıldıyor. Her kelime duvarlar arasında kayboluyor. Onu buraya getiren sadece adaletsizlik değil. İnsanın sessizliği, jürilerin yalanları, sahte ifadeler, rüşvetle alınan deliller, hepsi Cihan'ı parça parça yok etmişti. Artık o, gerçeğin altında ezilen bir ruh. Akıl sağlığı kırılmanın eşiğinde. Öfkesini kontrol edemediği an, yeni gelen mahkumu yere sermiş bir canı daha almıştı. Artık cezaevi için sadece tehlikeli bir mahkumdu. Dışarıda ise Metin, Cihan'ın yokluğunu fırsata çevirmişti. Dosyaları imzalıyor, gücün tadını çıkarıyor ve alaycı bir şekilde Sıla'yı çağırıyor. Ya benim dediklerimi yaparsın ya da Cihan bir daha gökyüzünü göremez diyor.
Sıla gözyaşlarını tutamıyor. İçindeki pişmanlık ihaneti biliyor. Ama o an Sıla'nın içinde bir plan doğuyor. Cihan'ı kurtaracak ama önce Metin'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak ve işte o an Engin eski avukat Cihan'ın hücresine sessizce giriyor. Aralarındaki sessizlik yılların yükü gibi. Sana yapılanları telafi edeceğim, diyor kararlı bir şekilde. Cihan başını kaldırmadan soruyor. Gerçekten mi? Engin dosyayı uzatıyor. İçinde Metin'in imzası olan belgeler, sahte beyanlar ve umut.